Ak Global Mur-Cell'den herkese selamlar ve saygılar. Bugün Mur-Cell'in ürettiği 9108 şarjlı dal budama makasının kısa özellikleri ve test aşamasını göstereceğiz sizlere. Ürünümüz dijital göstergelidir. Tam otomatik yağlamalıdır. Kömürsüz motora sahiptir. 21 volt 3 amper pil değerindedir. Ürünümüzde ekstra LED ışığı mevcuttur. Kutu içeriğimizde iki tane batarya, bir adet şarj cihazı, bir adet yedek zincir ve yağ doldurma bidonu mevcuttur. Ayrıca ürün gördüğünüz gibi kurulu bir vaziyette size geliyor. Kurulu bir şekilde de kutusuna sığmaktadır. Şimdi hep beraber meşe ağacı kesim işlemini gerçekleştireceğiz. Kameranın meşe ağacına yaklaşmasını istiyorum. Bilenler bilir. Meşe ağacı en sert ağaçlardan bir tanesidir ve kesim işlemimize başlayalım. 20 santim pala zincir boyu sayesinde meşe ağacını çok fazla zorlanmadan kesti. Siz de bağınızda, bahçenizde rahatlıkla budama işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.